Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Yılmaz ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir VR oyun deneyeceğiz. Oldukça eğlenceli bir oyun olarak gözüküyor. Henüz deneme fırsatı bulamadım ama sizlerle birlikte yepyeni bir deneyim olacak. Hem benim için hem sizler için diye düşünüyorum. Daha önce görmediyseniz. Bu oyun Gorn isminde bağımsız bir oyun arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi MSI GT83 VR'da oynayacağız. Son derece güçlü bir sistem olduğu için ve içerisinde iki tane 1080M SLI olduğu için oldukça yüksek performansta hiçbir sıkıntı yaşamadan hem oyunumuzu onda kaydediyoruz hem de onda oynuyoruz. Gorn ismindeki bağımsız oyuna bakacağız. Bir arena savaşı oyunu. Hayatta kalmak için düşmanımı yenmem gerekiyor. Hani bir nevi gladyatör oyunu gibi düşünebiliriz. Etrafta beni izleyen kafalar var. Siz şu anda görüyorsunuz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Son derece eğlenceli gözüküyordu ama izlemesi kadar keyifli mi? Oynaması ona bakacağız. Ben de hemen şöyle bir gözlüğümü geçireyim. Evet. Evet, bunlar benim kollarım. Hop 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 hop. Güzel. Neredeyim? Burada ölümüne dövüşeceğiz sanıyorum ki. Make a fist to show me you know how to fight. Tamam, dövüşebilirim. Oğlum bir sessiz olun ya. Fıs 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 fıs. Kendi aranızda konuşmayın. Başlayalım. Oha, bununla mı dövüşeceğiz? Oha, <laughs> o bacaklar olmamış ya. Biraz. Ne oldu lan? Oha, ne oldu? Ne yapıyorsun lan? Oha oha. Yeah! Görüyorsunuz mu? Kan çıktı, kan. Oha, herife bir şey olmuyor oğlum. Lan, oh! Lan! Ya <laughs> sana gülüyorlar oğlum. Koca bebek. Oha! Oha! Oo, dünyam kaydı, dur. Kulaklıklar tabii ani hareketlerime dayanamıyor. Ha. Gel bakalım round 2. Gel gel. Gel gel. <laughs> Paytak paytak yürüyüşünde beni korkutacağını mı sanıyorsun lan? Yeah, işte. İşte bu. Bitireyim mi işini? Reis. Biraz uzak duralım da. Ya. Kalk bakalım kalk. Daha işimiz bitmedi. Ağzı burnu kaydı yalnız. Ya. Gel buraya gel. Gel buraya. Oha. <laughs> Kalk.
Eğleniyorsunuz mu? Eğleniyorsunuz lan. Hepsi sizin eğlenceniz için. Adamın hayatı kaydı burada. Pislik herifler. Kalkamıyorum lan. Şşt. Dostum iyi misin? Ne? Ha, kazandım. İşte budur. Arkadakiler iyi görüyorsunuz mu? Kale arkası. Vay, biraz daha canlıyız. Biraz daha brutal. Gel bakalım. <laughs> Bu ne? Bu ne lan? Oo, ses çıkartıyor yalnız, gider. Başlayalım. Nasıl zevke geldi ya? Bir de kalkan olsaymış. Bende niye kalkan yok? Oğlum, oha, herifi göremiyorum, dur. Aa! Aa! Gardını al. Ya, of. Bir şey oldu mu lan? Şşt, bir şeyin var mı? Oğlum ben bak şakasına vuruyordum yanlışlıkla. <laughs> Yeah. Ya. Beğendiniz mi? Oh, adamın kafası göçtü lan. Oha, dur dur. Diğer silah. Oha, nasıl bir şeysin lan sen Terminator? Oğlum senin ayaklarını... <laughs> Kardeş kusura bakma ya. Bundan sonra hayatın geri kalanı bastonla. Oha, hiçbir şey olmamış gibi kalkıyor lan. Oğlum komik mi lan bu? Adamın kafasını patlattık. Bu mu komik? Sen gülme lan. Kazandık. Gönder gelsin. O. Vay. Fiziklerinle beni benden alıyorsun şu anda ya. En azından kalkanım var. Eyvallah ya. Düşündüğünüz için çok sağ olun. İki kişi mi? Oha. Gel lan. Gel. Gönder gelsin. Sağ elimizi kaldırıyoruz değil mi? Yanlış olmasın. Şimdi ben kurallara pek aşina olmadığım için. Gel lan. Gel. Oğlum ne biçim sallıyorsun lan, dur. Teker teker lan. Budur. Gönder. Oha. Oha. Aa. Silah düştü. Aa, düşmedi. Aa, geliyorlar. 1, 2. Ha, kendi aranızda boğuşun öyle. Kendi aranızda. Dur. Aa, dur. Aa, vurma vurma dur. Oha. Oha. Alttan alttan alttan. Elinde kalkan var koçum. Ne yapıyorsun? Elinde kalkan var zaten şu an. Yani şu an kalkana vuruyorsun boş boşuna. Oha, öbürü geliyor. Ay. Sen bir git. Oğlum, ayakları çalışacak aşağıdan aşağıdan. Aa, ne biçim vurdun lan öyle? Dayak yedik ya. Kulaklıklarım da fırladı.
<sighs> Dur. Geliyorum, bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Gel lan gel. Gel, kendi kafama çarpacak şimdi gülle. Şöyle savaş nedir? Sadece savaş naraları atalım. Of, çok fena oldu. Pardon. Görüyor musun? Kafatası çöktü. Oo, bir taşla iki kuş. Eli koptu lan. <laughs> Arkadaşına vurma, dur dur. Oh. Oh. Ben de sallarım. Ben de Ulan seni var. <laughs> Hayır. Aa, aa. Aa. Oha, ben de güçlüymüşüm lan. Ya. Bu oyun insanın gerçek kimliğini ortaya çıkartıyor. İkili mi deme? Tüh. Ok mu? Ok mu kullanacağım? Ulan oklar niye yerde? Nasıl atıyoruz? Aha bir tane. Oh, gözünden. Eye of the Tiger. Aha, nasıl mutlu oldun lan? Dur. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. <laughs> Herifin gözünde kaldı lan. Oha, omuzluğu falan var adamın. Ayaklarına, ayaklarına. Allah be. Aa, <laughs> pardon lan. Ya şimdi savaş olduğu için bu. Yani böyle şeyler olabilir birader. Bir git ya. Oğlum kafana okla vuramıyoruz lan. Oğlum seni tuttum tuttum. Dur dur. Bekle. Aa, bunu mu istiyorsunuz lan? He? Bunu mu istiyorsunuz oğlum? He? Ne oldu? Hepiniz ciddileştiniz değil mi? Bu şiddeti görünce he? He? Eğleniyoruz mu hala? Ne oldu? Ha, bir sessizleştiniz galiba. Ha? Ha? Kratos'un Herkül'ü yaptığı gibi yaptım, gördünüz mü? Ah! İşte herkes benim ismimi bağırıyor şu anda. <laughs> Oha! Oha, bu ne lan? 4 kişi mi? Bir tanesinde de full armor var. Ben de kesin. Bu? Oğlum bunun ucuz. Plastik mi lan bunlar? Yamuluyor lan bu kılıç.
Oing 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 oing. Neyse dur bakalım. Bir şekilde yapacağız. Kendime o potansiyeli görüyorum ya. Gönder. Aa! Gelin lan. İlk önce sen. Gel. Wink wink. Gel. Oğlum ne? <laughs> Oha neresinden vurdun? Oha. Ayaklarına. Kafasını al. Ayaklarını da al. Kalkamasın. Oha. <laughs> Birbirinize vuruyorsunuz lan. Aa. Şunu al, şunu. Şunu al, bunu al. Dipinin orada. <laughs> O adamın ayakları <laughs> Oh. Aa. Al kolunu. Şimdi ne yapacaksın? Neren? Sen ne yap? O bu nasıl bir azim oğlum? Ha? Savaşçı mı doğdun sen? Bu kolunu da alalım. Oha. Oha! Bacaksız kolsuz herif beni öldürdü. Fısıldamayın lan. Gönder. Gönder gelsin, gönder. Gel. Wink wink. Wink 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 wink. Şimdi bunun ayaklarını alacağız. İyice sana bırakmayacağız onu. Yoksa bize dalıyor. Onu çevirip durma, benim kafasına gelecek lan. Benim kafama geldi. Seni selamlamıyorum ha. Savaş başlasın diye. Şimdi şunu acaba şöyle atsak <laughs> çok kötü bir fikirdi ya. Rage moda girdim yalnız. Ne yaptığımı anlamadım ama. Of. Oyun kastı yemin ediyorum. Aa, al kafayı, al kafayı. Oha harbiden aldım. Bunun da ensesine, ensesinden. Tuttum, herifi tuttum. Aa, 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 yeah. Aa. Gel buraya. Gel. <laughs> Gel. Kendine mi vuruyorsun lan? Gel buraya gel. Gel, gel, gel. Aa, hadi be. <laughs> Şöyle dur. Aa. Ya. Ya işte. İşte o ne lan, kafalar ne oldu? Küstünüz mü oğlum? Utandınız değil mi kendinizden? Oo mızrak en sevdiğim. Bir dakika tutamadım. Nasıl tutuyoruz lan bunu? Bu ne oğlum? Akrep yelkovan gibi. He?
Bir dakika, ben bunu tutamıyorum. <laughs> İki elle mi tutacağız? <laughs> Ya ama dalga mı geçiyorsunuz lan? He? He? Komedi şovu mu bu? Bu ne? Oğlum bu kendine hayır yok bunun. Ben ne yapacağım? <sighs> Gönder gelsin. Gönder gelsin. Nasıl savaşacağım bunu bilmiyorum ama. Bu ne? Kardeş bu senden düştü galiba ya. Bu senin neren lan? Kıllı kıl. Al. Kendi efekt veriyor olmam da yalnız burada beni ne kadar moda soktuysanız, kızdırdıysa burnun falan şişti lan. Dur vurma dur. Gel buraya gel. Seni dur. Seni var ya seni. Kolunu kopartırım lan senin. Bir. Ne oluyor? <laughs> Yeah. Oyununuzu bozarım sizin. Ah, nereye gitti? Ya oğlum herif nereye gitti lan? Yok ettim. Varlığını sonlandırdım. Gördüğünüz üzere her türlü silahta. Ya ama bunu yapmayın ya. Ya bu çok salak bir silah. Yani böyle bir silah <laughs> olmaz oğlum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hı? Bu ne? <sighs> Şimdi kolumu çevireceğim, bir şeyleri kıracağız ha gerçekten. Bunu sallayarak böyle vurdurabiliyor muyum acaba? Gel helikopter. Helikopter saldırısı. Evet. Ah. Tut tut. Ulan ben sizin vücudunuzdan silah yaparım lan. Hı? Gel buraya. Al. Seni bir kopartayım. Oğlum lastikten mi yapıyorsunuz siz? Anlamadım ya. Sen bir git bakayım. Gel. Oğlum dur. Dur lan. Üzerime gel. Dur. Ah. Yoruldum yemin ediyorum. Siz yorulmadınız mı oğlum? <laughs> Ağzım burnum kaydı. Yeter lan yeter. Sabahtan beri dövüşüyoruz ya. Yani şu an yaratığa dönüştün ya. <laughs> Oyun bozuldu. Dur bakayım. Of ne güzel sallanıyor. Gel geri gel. Geri gel. Aa, dünyam dönüyor. Ben de siliniyorum galiba. Aa.
Kazandım. Sonuçta kazandım ama. Oyunu bozduk mu bozduk ama kazandım yani. Ya hepinizin dünyası çöktü değil mi? Evet, bir tek ben kurtuluyorum ve bu dünyayı terk ediyorum. Evet arkadaşlar. Gorn <sighs> isminden de anlaşılacağı üzere bolca gore içerik barındırıyordu. Ve alnımın hakkıyla kazandığımı düşünüyorum. Bir başka deneyimde, bir başka VR oyunda yine burada olacağım. Görüşmek üzere.